Evet arkadaşlar, şimdi bu dersimizde C S S table'ları göreceğiz. Şimdi table'a C S S verirken ne gibi özelliklerimiz var? Table border, sonra collapse table borders, yani bir e, table border'ları tek çizgi haline getirme. Sonra table width and height, yani table'ın genişliği ve yüksekliği. Horizontal alignment, yani yatay bir şekilde hizalama. Vertical alignment, e, dikey bir şekilde hizalama. Sonra table padding, table'a padding değeri verme. Horizontal divider, e, yatay bir şekilde divider verme. Hoverable table, yani table'ın üstüne geldiğinde e, farklı C S S özelliklerinin gözükmesi. Sonra striped table, e, table'ın e, nasıl diyeyim, bir rengi farklı, bir rengi beyaz, bir rengi farklı, bir rengi beyaz şeklinde gözükmesi strip table olarak ifade ediliyor. Sonra table'a color vermeyi, responsive table nasıl yaparız? Yani table uzadıkça bu görüntüyü bozmaması için bunu nasıl ayarlarız? Sonra table layout'lar ve empty cell ile biz bu işi bitireceğiz. Uzun bir ders olacak. E, çayınızı, kahvenizi yanınıza almanızı öneriyorum. O halde Visual Studio kodumuzu açalım ve yavaş yavaş başlayalım. Evet, Visual Studio kodumu açtım. Şimdi ufak bir table yaparak bu işe başlayalım. Şunu kapatalım. E, body'nin içine ufak bir ad soyad table'ı yapacağım. Table'ımı açıyorum. Şimdi burada thead ve tbody'yi de kullanabiliriz. Fakat e, kafa karışıklığı olmasın diye kullanmasak da olur. Hiçbir şey fark etmez. Şöyle T R'nin içine T H ile şu an başlığımı yazacağım. Ne olsun? Ad veya isim soy isim olsun. İsim. Tekrar geldim T H'la. Soy isim olsun. Şimdi buradaki T R ile işimiz bitti. Bir tane daha T R açıyorum. Bunun içine artık tablomun değerleri geleceği için T D ile e, şeyler yazacağım. Örneğin Can olsun. T D ile tekrar yazıyorum. Boz olsun. Şu an ilk satırım bitti. Can Boz bitti. İkincisi de ne olsun arkadaşlar? Tekrar bir T R açalım. Şöyle T D diyelim. Hasan Tekrar bir T D açtım. Hüseyin. İkinci satırım da Hasan Hüseyin olsun. Şimdi bunu yenilediğimde bakalım görüntü nasılmış. Bakın gördüğünüz gibi görüntü şu an bu şekilde. İsim soy isim Can Boz Hasan Hüseyin. Okey. Şimdi ilk başta buna bir border verme ile başlayalım. Ben border'ımı nasıl vereceğim? Şimdi head taglarımın arasına geldim. Style'ımı açıyorum. Style tagımı açıyorum. Açtım bunun içine. Şimdi border'ımı hem ben table'ıma hem T H'ıma hem T D'ye vereceğim. O zaman table diyorum. Virgül attım. T H diyorum. Virgül attım. Ve T D'ye geldim şu şekilde. Border. İlk başta border'ın e, genişliğini veriyorum. Daha sonra border style solid olsun. Ve en son border'ın rengini veriyorum. Bu da black olsun. Şimdi bakın yenilediğimizde nasıl bir görüntü olacak? Gördüğünüz gibi görüntü şimdilik bu şekilde. Yavaş yavaş hepsini yapmayı göreceğiz. Şu an ne gördük? Border'ıma, e, pardon, tabloma bir border vermeyi gördük. Şimdi eğer bunlardan herhangi birine border vermeseydim ne olurdu? Örneğin şuradaki T H'a border vermeyelim. Yani T H neresi? Şu isimle soy ismin olduğu yer. Bakalım görüntü ne hale geliyor. Gördüğünüz gibi buradaki border gitti. Şimdi T D'ye vermezsem, T D'ye de border vermezsem, sadece table'a verirsem gördüğünüz gibi şu şekilde bir border oldu. Fakat ben hepsine border vermek istiyorum. O halde şöyle geri alıyorum ikisini de ve kaydediyorum. Görüntüm bu şekilde olsun. Şimdi görüntü olarak bakın iki, yani böyle ikili bir border var gibi gözüküyor. Yani gibi değil, hatta öyle gözüküyor şu an. Şimdi ben bunu normal tek border'a nasıl çeviririm? Şu an ana sorunumuz bu. Bakın bunun için border collapse, collapse özelliğimiz var. Nasıl okunuyor tam emin olamadım. Şimdi collapse arkadaşlar bir İngilizce'de işte çöküntü, depremden sonra falan kullanılır. Ama an, anlam olarak burada border collapse yani bizim tek tek teke indirecek. Hemen verelim, görelim. Bunu table'ıma veriyorum. Çünkü table'ımdaki tüm bu ikili görüntüleri artık teke indirecek. Border Collapse özelliğime geliyorum. Collapse diyorum. Ve kaydediyorum. Gördüğünüz gibi teke düştü borderlarım. Eğer ben bunu separate deseydim, yani ayrı ayrı separate, ayrı ayrı deseydim, gördüğünüz gibi eski haline geri dönecekti. Bu şekilde hem separate'i gördük hem collapse'i görmüş olduk. Şimdi borderlarımın görüntüsünü e, düzeltmiş oldum şu an için. Evet, şimdi geldik. E, bunların genişlik ve yükseklik değerlerini verelim. Bakın burada köşeye sıkışmış vaziyette e, ufak çocuk gibi duruyor burada. Şimdi bunun genişlik ve yüksekliğini ben nasıl vereceğim? Şimdi bunu kaplamasını istiyorsam ben, yani şu full satırı kaplamasını istiyorsam, table'ın C S S'ine geliyorum arkadaşlar. Şurada. Ve girdim içine. Diyorum ki width yüzde yüz olacak. yüzde yüz. Yani yüzde yüz ne demek? Width genişliği kapla demek. Bakın bunu kaydediyorum. Genişliği gördüğünüz gibi kapladı. Okey. Şimdi isim ve soy isim bizim başlığımız olduğu için e, değerlerden daha geniş bir yükseklik olarak daha yüksek bir değer kaplaması lazım. O halde ben e, şuradaki ne tutuyor bunu? Bakın T H tutuyor. Şurada T H tutuyor. O halde geliyorum ben. Şuraya vereyim. T H'nin C S S özelliğine height değeri vereceğim şimdi burada. Örneğin elli piksel diyorum. Kaydediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece başlığın yüksekliğini bu şekilde arttırmış oldum. Şimdi bu içindeki textleri hizalama olayına gelelim. Yani horizontal alignment olayında. Şimdi bakın default olarak, yani varsayılan olarak benim buradaki T D'lerim nereye yaslanmış geliyor? Sola yaslanmış olarak geliyor. Fakat T H'larım center, yani ortalanmış olarak geliyor. Şimdi ben bunu ister şu T D'leri ortaya alırım, ister şu T H'ı sola çekerim. Her ikisini de göstereyim. T H'ı sola çekelim. Diyorum ki text align left diyorum. Bakın başlıkları sola çekmiş oldum. Bu center'da kalsın.
Biz T D'leri ortaya çekelim. Şöyle geliyorum. T D açıyorum. Ve buna da text align center diyorum. Gördüğünüz gibi e, yazılarım da ortalanmış oldu. Bunu bu şekilde left, center, right şeklinde istediğiniz yere hizalayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şimdi de sağa yasladım. Eski haline geri alalım. Horizontal yani yatay hizalama bu şekilde. Şimdi gelelim vertical alignment, yani dikey hizalamaya. Şimdi bunun tam nerede olduğu e, burada tam net belli değil. O halde şu her ikisinin de yüksekliğini arttıralım. Şimdi T H için, şu başlıklarım için geliyorum, yüz piksel bir genişlik değeri veriyorum. yüz piksel genişliğim olsun. Buradaki T D'lerim için de elli piksel bir e, genişlik diyorum. Yükseklik değeri. Pardon arkadaşlar. Bir yükseklik değeri vereyim. Şimdi bunu kaydettiğimde bakın şurası yüz piksel, burası elli piksel. Şimdi bu default olarak, varsayılan olarak dikey hizalamada siz de fark etmişsinizdir. Bakın tam ortalanmış vaziyette. Ben bunu değiştirebilirim. Nasıl değiştireceğim? Geliyorum. Mesela şu T D için vertical alignment'ı şurada, yani e, tam bu çizginin hemen üstünde yapmak istersem nasıl bir özellik kullanacağım? Vertical alignment bottom özelliğini kullanacağım. Bottom dediğim anda gördüğünüz gibi çizginin hemen üstünde olmuş oldu. Eğer buna top dersem gelecek, en üstteki çizgiye göre kendini hizalayacak. Şimdi bunlar center kalsın. Bakın aynı şey, aynı özelliği T H'a da uygulayabilirim. T H için de bunu bottom dersem buraya gelir. E, top dersem buraya gelir. Fakat default olarak zaten center'da olduğunu biliyoruz. Şimdi e, padding değerini görelim arkadaşlar. Padding nasıl vereceğiz? Bundan bahsedeyim. Şimdi padding'i anlamamız için e, şunu sola, bunları sola yaslayalım hepsini. Daha rahat anlarız. Şimdi text align center. Hepsi center bunların. Bunlara bir left diyelim bir kere.
Evet, hepsi gördüğünüz gibi şuraya geldi. Şimdi ben padding verdiğimde ne kadar verirsem arkadaşlar şuradan bir boşluk bırakmış olurum. Örneğin T H ve yani yazıyla benim border'ım arasında bir boşluk bırakmış olurum. Ee, zaten padding olayı neydi? Benim bir şöyle çizelim, kalemimizi çıkartalım. Bakın şurası content, şurası border. Content ile border arası şu kısım neydi arkadaşlar? Padding'ti. Ve benim burada border'ımın da bir genişliği var. Ve en son burası div etiketim olsun. Ee, bunların toplamı margin'de verdiğimiz zaman bunların toplamı benim genişliğime eşit oluyordu. Evet, kalemi yerine sokalım. Şunun padding'ine on beş piksel verelim. Aynı şekilde T H'ın da on beş piksel verelim. Padding'ine vereceğiz. Evet. Kaydettiğimde gördüğünüz gibi her taraftan sağdan soldan üstten alttan on beşer piksel bir boşluk vermiş oldu. Padding değeri vermedi bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gelelim horizontal divider, yani satır olarak birbirinden ayırma. Ben bu görüntüyü nasıl elde ederim? Şimdi e, burada border'la yapacağız bu işi. Bakın gördüğünüz gibi burada table'ın da bir border'ı var. Yani ben sadece satır olarak birbirini bölmek istediğimde table'ın border, border'ı olursa yapabilir miyim bunu? Hayır. Yapamam. O halde border olarak şu table'ı buradan kaldırıyorum. Sonra e, border sadece bakın buralarda kalacak. Şu ikisi olacak border. Yani şurası ve şurası. Geri kalan tüm şunların hepsi arkadaşlar iptal olacak. Şunların hepsi iptal. Çarpı atıyorum bakın. Bu, bu kalacak pardon. Şunların hepsi iptal. Üstüne bakın hep çarpı attım. Şimdi bu işi nasıl yaparız? Border'ın bottom özelliği, yani direkt bakın e, İngilizcesi self, e, self, self property mi? Self, self handled galiba. Yani bunu tek tek de kullanabiliyoruz. Border bottom, border top, border left, border right şeklinde. Ben direkt bottom'a bir border vereceğim. Neyin bottom'ına? T H ve T D için. Bakın T H'ın burası, T D'lerin burası. Bunun sadece bottom'ına border veriyorum. Şimdi bakalım görüntü nasıl olmuş. Kaydettiğimde bakın horizontal divider olayını, görüntüyü bu şekilde sağlamış oldum. Şimdi benim istediğim şey artık bunların üstüne geldiğimde, e, farklı bir background color'ı görmek istiyorum. Yani üstüne geldiğimde dediğim için hangi özelliği kullanacağım? Hover özelliğini kullanacağım. Okey. Şimdi gelelim şuraya. Şimdi hepsi için istiyorum bunu. Hepsi için istiyorum. Hem T H için istiyorum hem T D için istiyorum. O halde ya ben buna T H T D derim veya bunların ana kapsayıcısına bakın burada. T R elementi. Direkt T R elementine bir C S S verirsem bu işi toptan çözmüş olurum. Geliyorum buraya. T R'nin hover durumunda, yani üstüne geldiğim durumda ben ne vereceğim? Bir background color vereceğim. Diyorum ki background color. Şöyle güzel bir renk seçelim. Güzel ve açık bir renk olsun. Evet, şu fena değil. Evet, kaydediyorum. Şimdi bakın üstüne geldiğimde görüyor musunuz? Artık e, bu background color'ı almış oluyor. Şunu biraz daha açık yapacağım arkadaşlar. Background color şu daha iyi. Evet, bu, bu şekilde daha iyi. Şimdi ise gelelim strip table. Yani strip table görüntü olarak arkadaşlar, işte burası bir background color'ı farklı, burada beyaz. Burası background color farklı, burası beyaz şeklinde. Yani böyle e, dalmaçyalı gibi bir görüntü oluşturan table'larımız. Biri dolu, biri boş, biri dolu, biri boş şeklindeki table'lara renk olarak strip, strip table deniyor. Sadece renk değil, başka özellikleri de verebilirsiniz bu arada. Yani öze-, önemli olan bir satıra C S S vermesi, bir satıra vermemesi. Şimdi bu işlemi nasıl yapacağız? Şimdi öncelikle biraz arttıralım şu, e, T D'lerimizi arttıralım ki verdiğimiz strip table'ın bir anlamı olsun. İki tane daha ekleyeyim. Evet, gittikçe kayıyor burası.
Evet, Hasan Hüseyin demiştik. Osman Yılmaz olsun. Osman Yılmaz. Bir de Murat Yılar olsun. Şimdi yeniliyorum. İki tane daha eklenmiş oldu. Şimdi bu table strip'i nasıl yapıyoruz? Geliyorum arkadaşlar buraya. T R diyorum. iki nokta bakın N T H child. Bunu bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi içine giriyorum. Burada vermek istediğim şey e, C S S özelliğim. Şimdi background color'ım şuradan seçeceğim. Ne olsun? Coral rengi güzel. Şimdi burada çok önemli bir şeyi göstermedim bilerek. Şimdi burada sırayı vermemiz lazım. Bakın e, ister tek verebilirsiniz, ister çift verebilirsiniz. Şimdi bunları mecburen yine İngilizce vereceksiniz. E, dediğim gibi even burada çift sayı anlamına geliyor. Odd ise tek sayı anlamına geliyor. Bu da tek sayımız. Şimdi odd'dan başlayalım. Bunu yenilediğimde bakın bir, iki boş, üç boş, bu şekilde bir görüntü geldi. Hatta şuna daha böyle açık bir renk verirsek hover özelliğinin ayrı aktif olduğunu görürsünüz. Daha da açık bir renk verelim mesela. Mesela şu güzel. Evet, şu anda bir şey anlamadık bu renkten. Neyse, çok önemli değil. Gri verelim. Burada dediğim gibi e, tekleri yapıyor odd. Ve şuraya gelip even dersem eğer bu da çiftleri yapıyor. Gördüğünüz gibi ikiden başlıyor. dört, dört, iki dörde C S S veriyor bu şekilde background color olarak. Şimdi şeyi göstereyim. Siz istediğiniz bir e, satıra, istediğiniz background color'ı, istediğiniz C S S'i verebilirsiniz. İsterseniz buna buradan class verirsiniz, I D verirsiniz. O şekilde yaparsınız. Şu an benim beş tane e, satırım olduğu için çok bu işlemlere gerek yok. Ben mesela şu başlığımın background color'ına e, güzel bir şeyler vermek istiyorum. Neymiş bu bizim? Bu T H'mış bakın. O zaman T H'a geliyorum arkadaşlar. Şöyle. Şuralarda vardır T H. Evet. Bunun background color'ı Şu şekilde forest green olsun. Şimdi bunu yenilediğimde, şimdi bakın burada isimler artık biraz gözükmüyor gibi. Şimdi isimlerin rengini ben beyaz yapmak istersem eğer şu şekilde geleceğim. Color veriyorum ve color'a white dediğim zaman bu içindeki content'in rengi, yani content'imiz, içeriğimizin rengi beyaz olur. Yenileyelim. Gördüğünüz gibi isim soyisim burada beyaz oldu. Aynı şekilde şunun da color'ına biz beyaz verelim. Daha güzel bir görüntümüz olsun. Şunu da geldim. Textlerim görünmesi için color'ına white veriyorum. Evet, yenilediğimde gördüğünüz gibi görüntümüz bu hale geldi. Şu gri çok berbat bir renk arkadaşlar. Şimdi ben buna güzel bir renk bulayım. Evet, güzel bir renk buldum arkadaşlar. Hafif böyle grimsi mavimsi gibi bir renk buldum. E, <laughs> fakat burası zaten e, beyaza yakın bir ton olduğu için tekrar beyaz dediğimizde e, yazılarımız gözükmüyor. Bakın size göstereyim onu. Buna white dediğimde artık burada yazılarım gözükmüyor gibi bir şey. E, mecburen e, bunun color'ına black demek zorunda kaldım. Bu şekilde güzel bir görüntü elde etmiş olduk. Şimdi son olarak arkadaşlar, e, şimdi bizim burada çok az verimiz var. Fakat çok fazla veri olma durumunda e, responsive, yani işte mobil görüntü, e, sonucuma masaüstü görüntüsü bozulabiliyor. Çok fazla veri olduğunda. Bizim bunu ayarlamamız lazım. Bu kısım da çok önemli. Bu ayarlamayı nasıl yapacağız? Bakın şuralara hep e, veri eklemem gerekiyor. Şimdi T R'nin içine e, birçok T H ekleyeyim. Şu soy isimden bir sürü olsun. E, bir sürü e, şu şekilde T H eklemiş olduk. Şimdi kaç tane var burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Ben bu tabloyu ayarladıktan sonra videoyu devam ettireyim.
Evet, hepsini arkadaşlar soy isim ekledim şu şekilde. Totalde on üç tane daha e, sütun kolon eklemiş olduk. Şimdi bunun responsive özelliğinin bozulmaması için şu şekilde bizim bir yöntemimiz var. Şu table alalım şöyle. Bakın table'ı bir div içine alacağım şu an. Bir div içine alıyorum. Şunu şuradan kestim arkadaşlar. Artık table'ım hepsi bir divin içinde. Sonra gelip bu dile, şey div'e bir C S S özelliği vereceğim. Style'ımı yazdım. Bakın overflow. Overflow bildiğiniz taşma anlamına geliyor C S S'te. Overflow. Şimdi horizontal olarak X diyelim ve auto. Taştığında bana bir scroll bar çıkartacak. Yenilediğimde bakın gördüğünüz gibi artık bu şekilde width'imi arttırmıyor benim sayfamın. Ee, taşma yaptığında kullanıcı gelip buradan görmek istediği veriyi e, bu şekilde görmeyi scroll bar sayesinde e, görebiliyor. Evet, uzun bir dersimizdi ama e, tabloların tablolara nasıl C S S verildiğini, e, C S S özelliklerini ayrıntısıyla anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.